Herkese merhabalar. Uzman klinik psikolog Damla Kankaya Sünteroğlu ben. Geçtiğimiz hafta bir canlı yayın üzerine yaptığımız ikili ilişkilerde duygusal manipülasyon adlı konumuzdan sonra gelen birçok soru ve bu anlamda hala cevaplamak için yetişemediğim mesajlarımız var. Bu nedenle e, bu konuyla ilgili böyle bir yayın çekmeye kararı aldık. Öncelikle manipülasyon nedir? Oraya bakalım. Manipülasyon kişinin karşısındaki kişi, yani bir diğer kişiyi kendi istekleri, tercihleri, beklentileri ve elde etmek istediği şey üzerine aslında yönlendirebilme yeteneği. Bu yönlendirmeyi kişi kendi çıkarları için sağlar ve bazı bilgileri eksik verir, fazla verir, ekleme çıkarma yapar e, ve farklı mimikler ve duygusal süreçler kullanarak aslında kendi istediği şeyin diğer taraftan yaptırılma potansiyelini arttırmaya yönelik tüm çabalar diyebiliriz. Peki manipülasyon çeşitleri nedir? Manipülasyonu nasıl tanıyabiliriz? Manipülasyona uğruyor muyuz gerçekten? Öncelikle buna bakalım. Manipülasyon çeşitleri arasında en çok karşımıza çıkan manipülasyon süreci aslında yalan söyleyerek manipüle etmedir. Kişiye, karşımızdaki kişiye aslında yalan söyleyerek ya da size yalan söylendiğini fark ediyorsanız, yalan söylenilerek istediğiniz şey yaptırılsın istiyorsanız bu anlamda yalan söylemek en sık kullanılan manipülasyon türlerinden bir tanesidir. Buna bir örnek verelim. Örneğin bir konuyla ilgili aslında kişi bir e, varlık almak istiyor. O varlığa diyor ki bu varlık üç T L ama o varlık aslında yirmi T L'dir. Ve kişiyi aslında yalan söyleyerek bu konuda ikna etmeye çalışıyor olabilir. Ya da bir başkasında gördüğü şeyleri sanki kendisinde varmış gibi söyleyerek, ajite ederek, yine yalan söyleyerek manipüle ediliyor olabilirsiniz. İkincisi duygusal manipülasyondur. Kişi kendini ajite ederek, yani tırnak içerisinde acındırarak, kötü göstererek, ihtiyacı varmış gibi göstererek, karşı tarafın kendini kötü hissetmesini sağlayacak ve yardım etme çabasını göstermek için aslında kullandığı bir manipülasyon türü diyebiliriz. Üçüncü manipülasyon türümüz ise aşağılayarak manipüle etme. Yani karşı tarafın özgüvenini o kadar çok kırar ki zamanla siz kendinizi özgüvensiz, yetersiz, doğru kararları veremeyen, veremeyen, siyahı siyah dahi diyemeyen biri haline gelebilirsiniz. Bu anlamda sıklıkla kendinizden, bildiklerinizden, düşüncelerinizden çok fazla şüphe etmeye başlarsınız. Çünkü o kadar çok aşağılanıp, o kadar çok yetersiz hissettirilmişsinizdir ki artık gerçekten kendi bilgilerinizi de sınamaya başlıyor olabilirsiniz. Dördüncüsü aslında kelime haznesiyle e, manipüle etmek, yani salt beyin yıkayarak manipüle etmek. Karşınızdaki kişi o kadar çok kelime ve bilgi yığını verir ki size dersiniz ki konunun ucunu kaçırdım, öyle midir acaba, gerçekten böyle midir acaba denilip ikna edildiğinizi hissedersiniz. Ama aslında ortalıkta kocaman bir laf salatası da olabilir.
Bir sonraki manipülasyonumuz ise yücelterek manipüle etmek, ego okşayarak manipüle etmek. Peki bu nedir? Aslında e, karşımızdaki kişi sürekli bizi övüyorsa, pohpohlayarak, örnek veriyorum, sen mükemmel bir ev hanımısın, mükemmel bir annesin, mükemmel bulaşık yıkıyorsun, bu süreçte çok iyisin diyerek aslında yaptırım gücünüzü, bunları daha fazla yapmanızı sağlayarak da manipüle olabilirsiniz. Ya da örnek veriyorum, bir kadının bir erkeğe evet sen evimizin reisisin, sen aslansın, sen kralsın diyerek aslında bu süreç içerisinde yaptırım gücünü artırıp isteklerini sıralaması gibi bir süreçtir. En sık karşılaştığımız özellikle bir takım kaygılı kaçıngan dediğimiz ilişkilerde ise mahrum bırakarak manipüle etmek çok sık görebileceğimiz bir şey. Örnek veriyorum, kişi sizi cezalandırır. Görüşmeyerek, küserek, ondan mahrum bırakarak, fiziksel teması keserek dersiniz ki neyse ya ben yapayım, hani dayanamayacağım, çok özledim, bu daha uzatmalara gidecek deyip aslında istemediğiniz bir şey yaptığınızı fark ediyor olabilirsiniz. Peki kimler daha çok manipüle eder? Bu süreçte bizim için oldukça önemli. Öncelikle manipüle eden kişinin aslında daha çok bu süreç içerisinde duygusal yatırımı kazanmış olan kişinin olduğunu görebiliriz. Yani ee, şöyle diyebiliriz. Kişiye çok fazla duygusal sevgi, güven, manevi anlamda yatırım yaptıysanız o kişi kendini daha güçlü hisseder ve bu anlamda sizin e, o bağlanmanızı, o duygularınızı manipüle edebilme gücüne sahip olur. Yani ilişkide daha fazla manevi yatırımı almış olan kişi daha çok manipüle eden kişidir. Peki özellikle kimler daha manipüle edilir? E, ayrılma kaygısı yaşayan, kaybetme korkusu yaşayan, ilişkide daha çok fedakarlıklar yapmaya çalışan, karşı tarafın ondan daha yüce olduğunu düşünen, daha çok histerik kişilik özelliklerine sahip olabilecek olan bireyler daha çok ilgi ve sevgiyi alabilmek için de bu manipülasyonlar bazen göz göre göre de e, aslında devam ediyor olabilir. Peki manipülasyonu nasıl fark edersiniz? Aslında şu soruyu çok basit bir soru, soru sorarak da manipülasyonu fark edebilirsiniz. Örneğin kendinize, ya ben bu yaptığım şeyi istiyor muyum? İsteyerek mi yaptım? Yoksa istemiyor muydum? Birden mi dahil oldum? Ben bunu kendi başıma karar verseydim böyle mi karar verirdim diyerekten aslında o sırada bir anda verdiğiniz bir kararın aslında manipülasyon sonucunda olduğunu fark edebiliyor olabilirsiniz. Peki manipülasyonla nasıl baş ederiz? Eğer ki manipüle ediliyorsanız ve bunu fark ediyorsanız, öncelikle karşınızdaki kişi partnerinizse veya bir yakınınızsa ondan o konuyla ilgili biraz süre isteyin. Yani aslında bir zaman aralığı isteyin. Bu zaman aralığı sizin için çok değerli. Gerçekten bu konuyu yapmak isteyip istemediğinize, bu konuyu bireysel düşüncelerinize yönetmenize ve yönlendirmeniz için ben bunun üzerine bir gece uyumak istiyorum diyerek bu konuyu yalnız başına değerlendirip daha sağlıklı bir cevap vermenizi sağlayabiliriz.
İkincisi hayır diyebilmeyi öğreniyor olabilmemiz lazım. Eğer gerçekten bir süreçte bulunmak istemiyorsanız veya bunu yapmak istemiyorsanız hayır diyebilmeyi öğreniyor olabilmemiz gerekiyor. Üçüncüsü özgüven kendimize aşılıyor olmamız çok önemli. Daha özgüvenli, kendimizi daha yeterli hissettiğimiz, daha bağımsız olabildiğimiz ve ilişkilerde daha bağımsız hissedebildiğimiz sürece manipülasyondan uzaklaşabilirsiniz. Ama en önemlisi öncelikle manipüle edildiğinizi fark edip nasıl bir manipülasyona uğradığınızı anlamanız bizim için önemli noktadır. Teşekkürler.